Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bu sefer de sukulentlerden başladık. Gördüğünüz gibi maşallahları var. Havalar hafif serinleyince gece iyice coştular, iyice büyüdüler. Ve ben onları böyle karışık diktiğim için çok çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar harıl harıl bir aydır ben yaprak alıp yatırıyordum ama birdenbire güneşe çıkardım. Maalesef yarısı çürüdü. Çünkü ben burada yoktum. Güneşe koymuştum. Güneşten sonra güzelce bir yağmur yediler iki gün boyunca. Ee, yani biraz çürüme oldu yarı yarıya hemen hemen yapraklardan. Şimdi arkadaşlar ben çiçeklerimi bir köyde, ben de başka bir köye yerleştim. Ee, daha önce ben biliyorsunuz Yeşilyazı köyünde oturuyordum. Ev küçük diye, dar diye başka bir yere taşındım. Ve orada rahatım. Ev ortamı olduğu için deprem psikolojisini biraz üzerimden attım. Çünkü hafif hafif düzen yapmaya başladım. Ev düzeni kurmaya başladım. Allah'ım kimseyi evsiz bırakmasın. Şimdi arkadaşlar ben bunları çok çok minik dikmiştim. O kadar küçük dikmiştim ki e, herhalde olmazlar diye düşündüm. Şöyle şöyle ufak ufak şeylerdi, böyle bu kadardı. Ama çok güzel oldular. Bunlardan da biraz yaprak alayım. Hepsini aynı yere koyuyorum. Şimdi burada yarı zamanlı güneş aldıkları için dokunduğum anda böyle yaprak atıyor. Şöyle elim doldu. Evet. Şimdi arkadaşlar sera sistemi yaptık. Haftaya e, yani birkaç güne çok şiddetli yağmurlar geliyormuş, fırtınalar geliyormuş. Benim çiçeklerim etkilenmesinler diye böyle sera tarzı bir şey yaptık. Her şey doğadan. Hiçbir şey parayla değil. Bunu bahçenin kenarından kestik. Asi kenarı var burada. Bizim burada e, bahçelerin dibinde Asi geçiyor. Asi Nehri. Bunları Asi Nehri'nin kenarından kesti eşim. Bunlar da nar ağacından. Şöyle kocaman nar ağaçları var. Bu bizim değil de komşuların.
Şöyle içinde de taneler var. Elimdekileri bırakayım. Şöyle elimdekilerini bırakayım. Öyle devam edeyim. Şöyle buraya biriktiriyorum. Hep aynı yerde biriktiriyorum ki karıştırmayayım. Evet arkadaşlar. Bu da nar ağacımız. Bizim değil dediğim gibi de komşuların. Bu nar ağacının dibinden bir sürü çayır kestik. Şöyle eğilme bükümü, bükülmesi daha rahat olduğu için eşim bunlardan kesti. Ve gördüğünüz gibi sera tarzı oldu. Şimdi ben bir tane çiçeği, çiçeği heyecanla açmasını bekliyordum. Macaristan'dan gelmişti. Şöyle meğer çiçeği çok büyükmüş. Bakın. Maalesef açmış geçmiş. Ben yakalayamadım. Dediğim gibi başka köydeydim. Ama artık seneye mi görürüm, daha sonra mı görürüm bilmiyorum. Çok çok güzel bir tür. Çiçeği de kocaman. Böyle çok büyük bir çiçeği var. Artık tozlanmış mı, tozlanmamış mı bilmiyorum. Bakacağız. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi hepsine böyle sera tarzı yaptık. Daha naylonla örteceğiz. Fırtına gelmeden önce, yağmurlar başlamadan önce yapmayı düşünüyoruz. İşte seçili, seçerken, keserken, biçerken biraz zorlanacağım. Çünkü bu bir engel benim önümde ama sıkıntı değil. Gördüğünüz gibi e, çürüme olmuş maalesef bazı çiçeklerimde. Çünkü aşırı derecede yağmur yağdı ve ben başka köydeydim dediğim gibi. Onları örtme şansım yoktu. Bir bakıma iyi de oldu. Bir bakıma iyi oldu. Niye biliyor musunuz? Çünkü e, susamışlardı. Ben çoktandır su vermemiştim. Onlara ilaç gibi geldi. Bazıları dayanamadı, çürüdü. Bazıları da böyle gördüğünüz gibi çığırından çıktı. Bakın. Kocaman kocaman. Her biri kocaman su doldu. Şimdi artık kesinlikle su yememeleri lazım. Eğer tekrar yağmur yağarsa maazallah çoğunu kaybedebilirim. Evet. Bunun rengine bakar mısınız? Şöyle. Bu güneş gördüğü için çok da güzel olmuş.
İçi sarı, dışı kahverengi diyelim. Şimdi bir sürü yaprak aldım. Bir sürü de e, böyle çelik kestim. Ben hiç zamanı mı değil mi bakmıyorum. Habire kesiyorum. Yaprak da alıyorum. Mesela bundan bir sürü yaprak almam lazım. Şundan. Daha sonra alırım. Bu da dipten çürümüş ve buradan kök vermiş. Bakar mısınız? Başka yere dikerim ben şimdi onu. Şimdi arkadaşlar ben e, çiçeklerime hiçbir şey vermiyorum dediğim zaman arkadaşlar bana inanmıyor. Gerçekten de hiçbir şey vermiyorum. Yani besin olarak, bitki besini olarak kesinlikle hiçbir şey vermiyorum. E, sukulentlere vermiyorum. Kaktüslere birkaç defa verdim. Ama e, toprakların seçimini çok iyi yaptığım için böyle çığırından çıktılar. Böyle de bu burayı da bu havayı da çok sevdiler. Bu da sera tarzı oldu. Gördüğünüz gibi. Ama bu fazla güneş görmediği için, ki zaten bu güneşi sevmiyor. Bu güneşi sevmiyor. Buruşmuştu güneşe koydum diye. Buraya getirince kendine geldi. Bu güneşi sever. Çok çok sever. Ama artık yer kalmadığı için seçim yapmak zorundayım. Hani bu türümü koysam, öbür türümü koysam. Öyle seçim yapıyorum. Bu gölgede kaldı. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi bodur türler. Şöyle, ama bu yok, büyük tür. Böyle kocaman olan türlerden. Bu da öyle. Şu. Bunlar ufak türler. Herhalde Lobelia Echinopsis karışımı olsa gerek. Bu da Lobelia. Ben Echinopsisleri daha çok seviyorum. Bilmiyorum, bana daha güzel geliyorlar. Ben daha çok seviyorum. Şimdi burası da gördüğünüz gibi şöyle kaktüslerim. Ben öteki e, kaktüsü satışta demiştim. Bunların ikisi satıldı. Şöyle. Bunların ikisi satıldı. Bir tane kaldı satışta.
Bir sürü siparişim var. Onları hazırlamam lazım ama şimdi değil. Pazartesi günü ya da salı günü gönderecek şekilde. Hafta içi bilmiyorum artık hangi güne denk gelirse o gün göndereceğim. Şimdi bir sürpriz var. Bu açmış. Bakar mısınız? Rengi harika. Bu e, seradan dolayı istediğim şekilde çekim yapamıyorum. Evet, bu taraftan böyle alayım. Harika. Burada da bir tane tomurcuk var. Şöyle. Kocaman bir saksı. Ondan da bir satışım oldu. Bir tane anaç boyutunda bir tane satış yaptım. Onu da göstereyim. Nereye koydum hatırlamıyorum. Çünkü biraz burayı dağıttık. Bu sera tarzını yapabilmemiz için burayı biraz dağıttık. Şöyle. Bu da nar çöğürlerinden çıkanlar. Bu tarafa aldım bazılarını. İşte aşırı yağmurdan dediğim gibi e, bazı leş kaktüslerim çürümüş. Ben de bunları böyle kök salsınlar diye buraya koydum. Bunları da bugün değiştirdim. Şeyden bahsediyorduk arkadaşlar, ben toprak seçimini çok iyi yapıyorum. Bizim bahçeden buradan kırmızı toprak alıyorum. Bu iki gündür açık arkadaşlar, bakın. Bu benim toprağım. İşte bu. Böyle toprağa getiriyoruz. Kurumuş ahır gübresi kullanıyoruz. Genelde kaktüslere bunu çok kullanıyorum ben. Şöyle sınıf sınıf ayırıyorum. Kaktüslere bunlardan kesinlikle kullanıyorum. Ahır gübresi, biraz da leonardit karıştırıyorum. Biraz da kum getiriyorum. Şey bahçeden ama. Asinin kenarından kum getiriyorum, karıştırıyorum. Öyle dikiyorum. Şimdi ne kadar desem kesinlikle kimse bana inanmıyor. Yok mutlaka bir şeyler veriyorsun. Kesinlikle sukulentlere ve leş kaktüslerine hiçbir şey vermiyorum. Hiçbir şey vermiyorum leş kaktüslerine. Ama iki üç defa ben e, bitki besini verdim. Sukulent, pardon, e, le, e, kaktüslere, ekonopsislere iki veya üç defa M K P verdim. M K P elli iki sıfır elli iki sıfır elli iki otuz yedi hiç hatırlamıyorum artık tam olarak, kafanız karışsın istemiyorum. Ama öğrenmek isteyenler yorumda yazabilir. Orada e, gösterebilirim, söyleyebilirim. Evet, kocaman kocaman olmaya başladılar bakın. Ve şöyle bunlar gölgede olduğu için suyonlar tamamen mutasyona uğradı. Suyon dediğim, daha önce benim bildiğim suyonlar böyle ufak ufak olur. Hiç büyümüyorlardı bende. Ama burada resmen çığırından çıktılar. Bu elleni keseceğim. Şöyle. Bunu kesip köklendirmeye alacağım. Çünkü birkaç tane kestim az önce göstereyim. Yavaş yavaş gidelim de kafamız karışmasın. Şöyle. Bakın hepsini buraya koydum. Havai kök yapacak. Ben de onları dikeceğim. Şöyle bunu daha önce koymuştum. Mauna Loa kök vermiş. Bakın. Birkaç tane daha vardı ama onları nereye koydum bilmiyorum. Çünkü o kadar çok bitki var ki karıştırıyorum artık. Bu da lavleroslarım. Yağmurdan sonra tamamen açıldılar, tamamen büyüdüler. Şimdi arkadaşlar ben sizinle konuşurken elime bir diken battı. Onu çıkarmaya çalışırken kırıldı. Şu an canım çok yanıyor. Çıkaramıyorum artık. Cımbızla mı çıkarırım bilmiyorum. Videoyu kapattıktan sonra ben çıkarırım inşallah. Bunu daha da biraz daha güneşe alacağım ki birazcık kızarsınlar. Evet, fırtına gelmeden önce bu aparatları bitireceğiz, örteceğiz ve ben öbür köye gideceğim. Burada tek başına kalacak çiçeklerim. Bunlar da zebrinalarımız. Bu geçmiş. Bunlar da horniyalarımız. Bunlar birkaç gün açık kalıyor. Şöyle. Açan açana maşallah. Pirantuslarım da şu an tomurcukta hepsi. Şöyle. Hepsi tomurcukta. Şimdi arkadaşlar bahsetmiştim ya. Bunları da bir iki gün önce yatırdım bu yaprakları. Bazıları yavru vermişti. Şöyle gördüğünüz gibi yavru vermiş.
Bunlar da tohumdan yetiştirdiğim çiçeklerim. Kaktüslerim. Şimdi arkadaşlar ben bir tane tohum kutusu yaptım. Ve şöyle kapatıp gitmişim. Hiç aklımda bile değil artık. Bakar mısınız? Ama ne kadarını kurtarırım, ne kadarı olgunlaşır, kaç tanesi olgunlaşır ben de bilmiyorum. Yani bunlardan yirmi tane olgunlaşsa yeterli benim için. otuz kırk her ne kadar çıkarsa artık. Çünkü daha önce ektiklerim maalesef bunlar gibi gelişmedi. Onları göstermek istiyorum. Bir kenara koymuştum burada. Ve videoyu kapatacağım artık, fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle. Bunları güneşe koymuştum. Yağmur yemiş. Batmışlar. Hepsini değiştireceğim. Başka bir kutuya koyacağım. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İşte dediğim gibi bunu kestim. Kenara koydum ve köklendi. Mensa da öyle. Evet. Hoşça kalın.